140.000 TL. Araç 30 gün trafikten men ediliyor. Tekrarında 280 TL, araç 60 gün trafikten men ediliyor. Plakasız araç kullanımı 46.000. Az para değil. Ehliyet 30 gün alınır, araç 30 gün men. Tekrarında 140.000 TL, ehliyet 60 gün, araç 60 gün men. Cep telefonu kullanımı, burası çok önemli. Birinci ihlalde 5.000, ikinci ihlalde 10.000, üçüncüsünde her seferinde 20.000 TL artı her seferinde 30 gün ehliyete el koyma. Ehliyetsiz ve belgesiz araç kullanımı çok önemli. Hiç ehliyeti yoksa 40.000, geçici olarak alınmışsa 200.000, İptal edilmişse 200.000, bu kişilere araç veren işletmeleri de 40.000. Saldırgan ve tehlikeli sürüş, drift, gençlerin çok yaptığı drifte saldırı maksatlı araçtan inme veya ısrarlı takipte 180.000. Drifte 140, saldırı takipte inme veya takip etme 180.000. Dur ihlaline uymama 200.000. Ehliyet ve araç 60 günde men artı yani. Geçiş hakkı vermemek 46.000. Haberlerde görüyoruz ambulanslara vermeyen veyahut da yol temizleme araçları veya kazaya giden araçlar, yani görevli devlete ait araçlara özellikle ısrarlı bir şekilde yer vermeyen, itfaiye yer vermeyen hep haberlerde görüyoruz. İşte geçiş hakkı vermemek 46.000 TL artı ehliyet 30 gün alınır artı 30 günde araç men. Evet, kaza ve olay yeri cezaları, ölümlü ve yaralanmalı kazalarda izinsiz olay yerini terk 1-3 yıl hapis. Ölüm ve yaralanmalarda 1-3 yıl hapis cezası var. Bakın, hapis cezası var. En az 1 ila 3 yıl arası. Ehliyetsiz arabayı kullanmayı söyledik. 40 bine çıkmış. Alkol, uyuşturucu. Uyuşturucu etkisindeyken araç kullanımı 150.000 TL artı ehliyet iptali 5 yıl sonra şartlı yeniden alma. 0.5 promil, 50 promil diyelim buna. Üzeri ilk ihlalde 25.000 TL, ikinci ihlalde 50.000, 3 veya daha fazla 150.000 TL. Alkol uyuşturucu testine itiraz, ölçüm yaptırmama 150.000 TL, 5 yıl ehliyet alınır. Kırmızı ışık ihlalleri, birinci ihlal 5.000, ikinci ihlal 10.000. Yani kırmızı ışıkta bir saniye geçeyim diye yapmayalım. Bakın 5.000 TL. İkinci ihlalde 10.000, üçüncü ihlalde 15.000. Ehliyet 30 gün alınıyor ayrıyeten. Artısı da var. Yani kırmızı ışıkta madem 3 kere 3. oldu bu ceza. Bir de ehliyetine alınıyor. 30 gün trafiğe çıkamıyorsun. Dördüncü ihlalde 20.000 artı 60 gün. 5. ihlalde 30 bin sürekli artıyor. Yani iki katına artıyor. 30 bin artı 90. 6. ihlalde bak iki katından fazla artık yani. 80 bin TL artı ehliyet iptal. Psikoteknik rapor bir de, yani doktora görünüyorsun. Bir de teknik rapor, psikoteknik rapor artı sürücü kursu zorunluluğu. Yeniden ehliyet alma gibi. Yani bu kırmızı ışıkta geçmenin cezası. Teknik ve gürültü suçları, abartılı gürültü egzozsa 16.000 TL, araç 30 gün men artısı var bakın. Manipüle takograf taksimetre artırılmış ceza. Taksimetresiz taksilerde 185.000 TL, yani taksi niyetine kullanılan yasaklı araçlar diyelim. Dirençsiz arka tampon 16.000 TL artı trafik araçtan men. Dirençsiz arka tampon artık modifiye yapılmakta oluyor diye düşünüyorum. Radar ve uyarı cihazları, radar tespit cihazı, imal, ithal 370.000 TL. Araçta bulundurma, kullanma radar ve uyarı cihazlarını 185.000 TL ve cihaza el konur. Yani süper cezalar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler.